Geldi gene. Neyse bir şey demeyeyim şimdi. İhlal mihlal.
وبلاش بقى كان سائلك يبقى بنتي بس ضيف إيه ولا الرقص
Neyse ayıp olmaz şimdi vurmayın. Bu nasıl bir harita bu ya? Şurası kış. Burası yaz. Değişik bir harita. Nereye gideceksiniz abi? Şuraya gidelim şuraya. İşaretleyeyim bakın belki giderler.
كويسامك
Şuraya.
كويسامك. التاني على الطيارة يلا على اللوبي، على اللوبي يلا.
Ya ben şöyle yapıp şöyle sesi kapatayım ya. Şöyle şöyle. Aa çok güzel oldu. Tamam burada yok. Bizden kimse yok zaten. Sessiz oynayayım daha iyi. Bir şey yapacağımız zaman sesi açarız. Vallahi herkes de herhalde buraya mı attı? Aa sik Kamboçyalılar ya. Arkadaş ya bizi sen buraya neden attın? Abi burası neresi burası? Ve ne oldu lan? Adamı vurmuşlar bile ya. Yok abi silah milah elimize gelir mi? Yok buraya ya arkadaş ya. Vallahi bir gerçekten insan gibi şu oyunu bir oynamayı öğrenemediler ya. Ya ne diye atlıyorsun ki buraya ya? Her yerde de adam var. Her yerde. Her yerde de adam var. Ben şöyle geri üçlere müşlere bir şekilde. Abi adama baksana adam. Böyle olmaz ya. İneyim bari de öldürsün beni. Adam var diyeyim şurada diyeyim. Gel gel. Beni şuradan ölük görürse en azından. Şimdi bu beni vurdu düşürdü. Beni başkası öldürse kill kime gider acaba? Asist ona gider, kill ona mı gider? Ana dur lan dur. Abi her yerde adam var ya. Nereymiş la burası? Nereymiş? Little State. Demek ki buranın en ana baba günü burası. Baba. Öyle iyi. Aferin, iyi. Aferin sana ya. Müthiş aferin.
Don't give up. Your teammates need you.
Neyse belki ben bu 3 numaradan ümitliyim ama beni görmezden geldi.
Bir de burada ha. Orada adam var bak, görmedin, orada adam var. Şu haritada şeyi de kapatayım ya. Belki tekrar canlandırırlar abi, belli mi olur? Hem bir bakarız o canlandırmadan demek nasıl geri geliyoruz falan. Ona bakmış oluruz. Aferin lan, iyi gördün. Kastı herhalde, ses kastı. Öyle. Gözlüklü olmak çok zor ya. Gerçekten gözlüklü yaşamak zor. Ya getirmeyecekseniz valla hiç boşuna kendinizi izletmeyin arkadaşlar. Aa, 2 numara ne demiş? Biz bunu nasıl yapıyoruz? Nasıl konuşuyoruz? Ne miydi? C mi? B. C. Aha. Bir de gitti valla. Geliyor abi orada işte. Vur. Ya.
Don't give up. Your teammate.
He he. Tabi tabi. Don't give up'a mı kaldı bu işte? 50 kişi giriyormuş buraya da. Herhalde şeyi az diye. Ne derler ona? Az demezler tabi de. Küçük diye herhalde. Map.